Şey, Eyüp Anadolu Lisesi'nde okudum. Fen bölümü okuyordum.
Hı hı.
İnşaat mühendisi, mimar olacaktım. Yani böyle bir şey yapmayı düşünmüyordum lise sona kadar. Lise sonunda bir tiyatroda oynadım. Tiyatroda oynarken de Eyüp Belediyesi'nden, belediye tiyatrosundan arkadaşlarım, benimle oynayan arkadaşlarımı izlemeye geldi birileri. Sonra orada oyun oynar mısın? Hani orada tiyatro yapar mısın gibi şeyler teklif gelince orada ben bir iki oyun yaptım. Sonra o bir iki oyun sonrasında çok cüzi miktarlarda küçük paralar aldım ama yani o anda benim kafamda bir şey açıldı. Ulan ben bunu yapacağım, bir de üzerine paramı verecekler bana falan gibi bir şey oldu.
Para kazanacağım. <chuckles>
Yani tiyatroyla orada tanıştım diyebilirim. Orada böyle bir hani kafam gitti ve tamam ben bunu okuyacağım o zaman falan oldum.
Hı hı.
Bir de özellikle okuldaki hocalarım, bir de üstüne belediyedeki hocalarım falan beni böyle bir allayıp pulladılar, pohpohladılar bir şeyler falan ve ben hani şöyle bir sanrıya kapılıyorsun öyle olunca o yaştayken.
Hı hı.
Ulan galiba ben Türk tiyatrosunun başına gelen en iyi şeyim. <laughs> Yani ben ikinci Müşfik Kenter olarak geliyorum galiba falan oluyorsun. Sonra sektöre girince öyle olmadığı çok net anlaşılıyor tabii ki.